DİSK Karadeniz Bölge Temsilcisi Fahrettin Çankaya, kamuda çalışan taşeron işçilerin kadroya alınması ile ilgili hükümet tarafından yapılan açıklamalarda muğlak ifadeler olduğunu söyledi.
Taşeron işçilikle ilgili kadro diyor, belediyeleri dışarıda tutuyor. Belediyeler yarı özel sektör, yarı kamu sektörü gibi çalışır. Belediyede çalışan işçiler neden bu yasa kapsamı dışında tutuluyor? Bunlar çok önemli. Açıklamanın altından sonra şu, bu açıklamaya kamu kurumlarında taşeron şirketlerde çalıştırılan işçilerin 1 Kasım 2015 tarihinden önce işe başlamış olmaları kaydıyla asıl iş, yardımcı iş ayrımı olmadan kamuda istihdam edileceği ifade edilmiştir.
Çankaya, belediyede çalışan taşeron işçilerin yine belediyelerin kuracakları şirketlerde çalıştırılacağının ifade edildiğini belirtti.
İşçi arkadaşlar bu sözlere kanmasınlar. Kesinlikle bir yasa tasarısı, yasa çıkmadan önce, yani şu anda görüyorum ben işçi arkadaşlar sürekli biz kadro aldık, bize kadro geliyor diyor söylüyorlar. Ama şu anda bu açıklamayla belediyede çalışan işçi arkadaşların kapsam dışı olduğu belli.